Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stickman Party değil. Stickman savaşta oynayacağız. Yani savaşları derken böyle savaş değil. Arkadaşlar bu oyunda zaten biliyorsunuzdur. İki kişi var, savaşıyorlar. Şimdi biz başlayacağız arkadaşlar.
3 kişi de oluyor tabii.
Abone olup, evet 3 kişi de oluyor. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım mı İlyas?
Evet.
Tamam, başlıyoruz arkadaşlar. Random seçtik hepsini. Bu ne biçim harita oğlum? Böyle harita mı var şeyde? Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man.
Beni öldürecek.
Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man.
Ya benim bir gelmiyorsun ki.
Arkadaşlar siz bilmiyorsunuz tabii ki de. Ben bu oyunu çok iyi oynuyorum. Birazdan da bunun şeyini oynayacağız. İlyas, elveda.
Ama ya benim canım gitti bayağı.
<laughs> Tamam hadi gel.
Bayağı gitti benim canım.
Gel. Ha, bu benim kendi yaptığım oyun. Bak İlyas, burada kendi işi yapacaksın.
Nasıl?
Bak buraya sıkıştın mı kendisi çıkarıyor yukarıya. Anladın?
Ha?
Kendisi çıkaracak da ben burada sıkıştım. Kendisi çıkarması lazım ama ben burada sıkıştım.
Nasıl?
Ha, çıktım. Çıktım çıktım çıktım. Ya çok zekiyim ya. Piu. Piu. Gel gel. Piu. Aa, çok güzel.
Öldüm.
Arkadaşlar bu benim kendi yaptığım oyun. Nedir bu normalde? <laughs> Nedir yaptım da biraz saçma oldu. Bu ne? Aa, bu ne?
Kendine mi yapıyorsun?
Bu ne lan? Oha, çok güzel.
Bilmiyorum.
Çok güzel silah. Piu.
Aa!
Piu. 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 Çok güzel. Ben bunu çok sevdim. Ama öleceğim. Öldüm.
Ben de ölecektim.
Tamam gel.
Ben aşağı düşürüyorum çoğunlukla bunda.
Evet. Başlıyoruz.
Aşağı düşürüyorum, hızlı düşürüyor.
Bir dakika. Ya Allah'ım. Reklamları hiç sevmiyorum.
Ben de ya.
Çekil. Tıklayamıyorum. Tıklayamıyorum. Allah'ım. Çıldıracağım. Oh tamam çıktı. Heh, tamam. Başladık. Gel buraya.
Gelmeyeceğim.
Evet.
Ve bak.
Alkış. Alkışlıyoruz arkadaşımızı.
Düşüyorum ben de. O bu bir.
Zehir. Gel lan buraya.
Aa!
Ne demiştin abi?
Sen ayı kadarsın.
Ayı kadarım tabii ki de.
Aa!
Gel. Gel sen gel. Al lan. Gaz mı kaçırdın sen? Pepe sen gaz mı kaçırdın Pepe? Pepe gaz mı kaçırdın sen Pepe? Piu. Ne diyorsun abi? Abi ne diyorsun? Piu.
Gel lan.
Ne diyorsun abi? Ne diyorsun?
Ayı kadar.
<laughs> Bir daha içtim.
<laughs> Ya.
<laughs> Bir daha içtim.
Bunu ben kaybettim.
Çok şişmanım ben. Çok yedim arkadaşlar.
Ayı kadarsın.
Yaz. Oha, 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 ne?
Ya.
Çok.
Piu.
Yeah.
Alttayım.
Gelsene gelsene gelsene.
Gelsene. Alta gel.
Sen gel sen gel. Geldim.
<laughs>
Gelsene gelsene. Lan. Çiu çiu çiu. Gel buraya.
Burada düşürme yok.
Evet öldüreceğiz. Piu. Gel. Buraya geliyor.
Benim bayağı az canım kaldı.
Piu. Önüne geliyor. Piu.
Piu, piu, piu.
Çiu çiu çiu. Ya çok güzel oynuyorum ben.
Benim senden daha az canım kaldı ama.
<coughs> Çok güzelim ben. Çok güzelim ben gerçekten.
Ne?
Gel lan buraya. Çiu. Bak yukarı doğru çıkıyor buzlar. Gördün mü? Çiu.
Öldüm ben.
Evet arkadaşlar. Oldu.
İki kez kazandı, ben bayağı kazandım.
İlyas gel.
Ben de.
Şimdi yiyeyim mi seni? Aa, mıknatıs var İlyas'ta. İlyas ne demiştin abi?
Ne demiştim?
Zehir. Zehir.
Aa!
Niye pırtladın evladım? Gel buraya. Gel. Piu. Pırtlıyor. Pırtlıyor. Pırtlama. Piu. Ne dedin? Ne dedin sen lan?
Piu.
Ne dedin oğlum sen?
Piu.
Oğlum sen ne dedin?
Piu.
Bu saattir kazanıyorum. Bu saattir kazanıyorum arkadaşlar.
Yes. Ben kazanıyorum. Dondurdum, dondurdum. Donduramadım, donduramadım.
Donduramadın, donduramadın, donduramadın.
Kazan.
Öldü. Tamam gel. Gel.
Koş.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Aç kapıyı. Bir dakika. Tren geliyor İlyas. İlyas tren geliyor. Ben şunu ikisini de aşağı attım. Ben yukarıda kaldım. Dur. Tam tersi olacak. Ben yukarıda kaldım. Ben yukarıda kaldım. Ben yukarıda kaldım. Ben yukarıda kaldım.
O benim.
Ben yukarıda kaldım. Ben yukarıda kaldım. Dur lan düzgün oyna. Ah geceden duramam. Sen buraya gelemezsin.
Yes.
Ben kazandım.
Ben kazandım.
Ben kazandım.
Ben kazandım. Ne sen kazanması?
Ben kazandım.
Ben 2 saattir vuruyorum.
Ya yalana bak. Şu skip demeyi hiç sevmiyorum.
Niye?
Çok küfüre benziyor.
Cin.
Aa!
Cin.
Çok.
Bomba. Bombiye.
Piu.
Bombiye. O çok güzel ama silah.
Ne demiştin? Ne demiştin lan sen? Gel lan buraya.
Bombiye. Bombiye.
Bombiye seni yaparım ey bombiye. Çiu.
Bombiye. Bombiye.
Seni bombiye mombiye yaparım.
Yapamazsın.
Yaparım.
Çünkü düşüyorsun.
Evet arkadaşlar işte böyle iyi oynayan kişilerle oynamayacaksınız. Bunun gibi. Vuramadım.
Bam.
Düzgün dur lan. Ne yapıyorsun oğlum?
Bam. Bam. Gel buraya.
Arkadaşlar bu tek kişilik de oynanıyor. Botlarla oynuyorsunuz ama. Süper güç.
Ne?
Süper. Süperim bu benim. Bu benim süperim.
Arkadaşlar bu aralarda çok Brawl Stars videosu geliyor. Süperim değil mi? Anlar benim aklıma direkt Brawl Stars geliyor diye.
Yes.
Deyince yendim. Ben yendim.
Ben yendim. La bu ne yaşanıyor?
Lan oğlum. Şşş, mavi olan sensin, siyah beyaz olan benim. Neden siyah beyaz olduğumu sormayın. Anlarsınız artık. Beşiktaşlıyım o yüzden. Evet. Ama o yüzden kafamda şey var. Kutu geldi kafana. Biu. Biu. Arkadaşlar günün sorusu. Hangi takımı tutuyorsunuz? Her zaman günün sorusunu sormaktan bıktım. Ama çok seviyorum. Piu. Kafana kutu düşürdüm. Anne. Kutu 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 kutu. Yes. Hoşça kal.
Cellat 36.
<laughs> Ne cellat 36'sı oğlum.
Cellat 36.
Yaz rahat dur. Yes videodayız, farkında mısın? Kafa.
Ne oluyor da?
<laughs> Yes videodayız, farkında mısın?
Düşsene.
Düşman videodayız, farkında mısın sen?
Biliyoruz videodayız.
O zaman sessiz ol. Hadi ya.
Skipli bu da.
Evet. Skip demeyi sevmiyorum çünkü küfre benziyor. Çiu.
S-I K'ya benziyor.
Estağfurullah.
S-I K.
O bu ne?
Bam.
Bu ne lan? Benden bıçak geliyor.
Wow, uçuyorum.
Benim içimden bıçak çıktı. Ya canım. Kimseyi küçümsemeyin arkadaşlar. Belki şeyim küçük olabilir. Canım az olabilir. Küçük olabilir ne yani. Az olabilir.
Aşağı in.
Ama
Aşağı in. Adam gibi aşağı in.
bu kaybedeceğim anlamına gelmiyor.
Allah geliyor tren.
Ne yapayım?
Gelecek tren.
Ne yapayım? Ne yapayım ulan?
Ay gelecek.
Görüşürüz.
Bastım ben ölüyorum. Bunu ben ölmeyeceğim ya.
Şu an tam. Ne dedin abi? Ne diyorsun lan sen?
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan?
Necmi ne diyorsun Necmi? Necmi. Necmettin.
Bana ne attı bana?
Panda Necmettin.
He bu benim bana da.
Biz hep abimle Panda Necmettin diyoruz.
<laughs>
Panda Necmettin.
Bana
Panda Necmettin görüşürüz. Panda Necmettin.
bıktım.
Sessiz ol. Bakıyoruz. Bombişko.
Gidemiyorum.
En sevdiğim silahların ikisi bu.
Bam. Bam.
Neden mi?
Bam ya.
Birisi portal açıyor oraya. Birisi de bombiko atıyor oraya. Görüşürüz İlyas.
Hayır görüşme. Niye görüşelim?
Görüşmeyelim. Görüşmeyelim zaten. Şu an görüşüyoruz. Ah geceler. Şarkı söylerken neden oyun oynuyorum acaba? Evet, gene kendi yaptığım oyun. Dünyanın en saçma haritası.
Neden bu haritayı yaptım sorgulamayın. Bilmiyorum ben de neden yaptığımı. Nedir bir daha da. Buna Bros diyorum. Bu ne, çabuk gel. Lan dur, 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 hayır. Çekilsin bir. Bu ne? Oh, dur, zamanı durdurdu. Çok güzel. Görüşürüz.
Görüşmeyiz.
Dur.
İkimiz öldük. Baksana sen.
Ya Allah.
Skip.
Arkadaşlar bu videolarda neden böyle saçma sapan şeyler oluyor? Hiç sorgulamayın, ben de bilmiyorum. Son şu 3 videoda saçma sapan şeyler oluyor. O son videomu demiyorum.
Ya bu ne iş arıyor? Hep ben ölüyorum.
<laughs> Bu neymiş? Biu.
6'ya 17.
Ya bu. Uy, ışınlandım. Mor gelince ışınlanıyorum. Biu. Merhaba, ben geleyim.
6'ya 17 bildiğin.
Dur.
6'ya 18.
Ya şansıma bakın arkadaşlar. O kadar şanslıyım ki. Bu neymiş? Aa, gel. Arkandan bu. <laughs> Arkadaşlar havada kanka süren bir adam gördünüz mü? Ben gördüm çünkü benim.
Dun dun dun. Dun dun dun.
Evet. Kayak kayarken ölme.
Dun. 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 Küstüm ya. Küstüm.
Ne ye ye. Bu ne? Ben bunu bilmiyorum. Bu ne? Piu. Piu.
Seni kontrol edebilmek için.
Piu. Ya. Ne demiştin sen lan? Gel buraya. Çiu. Çiu.
Ama ya gitmiyor yukarı.
Rahat dur.
Bıktım.
Ya İlyas rahat dur. Aa, sen kazandın.
Hep benim.
Bakayım kaça kaçmış.
Ya. 19 bildiğin hatta.
G. Ya çık git ya. Lan dur. İlyas alfabe saymayı öğreniyor.
Öğrenmiyorum zaten. Düğün biliyorum.
İlyas alfabe saymayı öğreniyor arkadaşlar.
Öğrenmiyorum, biliyorum. Uçuyorum bak.
Öğreniyorsun.
Öğrenmiyorum. Bak yoksa fırtına koyarım.
İlyas sayesinde bu videolar daha güzel oluyor. İlyas ne yapsınlar?
Çık.
İlyas ne yapsınlar?
Adını ve L koydun.
Evet. Bu deliye bir like alırız arkadaşlar.
Like. Du.
Şaka şaka.
Du.
Şimdi dövmeye başlar.
Du. Du.
Asıl sana du. Bu saattir du diyorsun ya.
Du.
Du ne? Du ne?
Kanıyor, kanıyor çocuk. Çocuğa öyle bir tokat attım.
Spiderman artık bu İlyas.
Piu. 21 attı çocuk.
Piu. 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 Çık git İlyas. Sana yardım ettim bu arada. İlyas. Piu.
Ne oluyor ya?
<laughs> Yeah. Bu son tur.
Suika. Ben. Ben.
Kazanan. Bu arada kazanan şey.
Ben. Ben. Ben.
Evet İlyas. Bir tur. Abi Notebot. Bunu oynayak İlyas. Bu çok güzel bir harita. Bu da benim bir haritam. Saçma sapan bir haritam. Bu niye benim etrafımda dönüyor? Ay ikisini birden attım.
Oturuyorum, bakıyorsun sen. Gördün mü sen o? Ya buradan çıkmak yok. Çıkış yok herhalde buradan.
<laughs> Evet yok.
Sen ne
Benim sayemde yok. Benim sayemde yok.
Sen ne totoma vuruyorsun?
Bunu kazanan çok iyi bir oyuncudur.
Sen ne benim totoma totoma vuruyorsun?
İlyas videodayız. Farkındaysan.
Gerçek vuruyor bir de çocuk.
Evet kafasını kırıyorum ben burada.
<laughs>
Şeker gücü. Ya istemedim, haritalardan biri geldi. Şeker gücü. <laughs>
Ya.
Gel lan buraya.
Koca yüzlü Tobi.
Yes abi bir daha gel. Aa geldi geldi. Yani son tur. 300 yapın şeyi 300 yapacağız. 300. Gel buraya.
Yok nene mi yapsaydık?
He 300. Ya o anlamda değil. <laughs> Parayı 300 yapacağız. Sen yanlış anladın. Gene mi reklam? Allah'ın şu reklamlardan bıktım. İlyas beyinsiz insan beyni İlyas beyninden %100'ünü kullanırsa ne olur?
Seni.
İlyas beyninin %0'ını kullanırsa ne olur? Daha demek şey olur. Siz biliyorsunuz tabii. İlyas gene şımardı. Ya bu ne biçim reklam abi? Dünyanın en saçma reklamı olabilir.
Skip ne?
Skip mi? Skip o.
Skip yok.
Evet. Oha 25 ne ara oldum lan ben? <laughs> Son tur.
Of, son turu da var ya ben kazanayım.
Bu arada kazanan alır. Aa ikimiz de okuz. Yani son tur olacağını anlayan oyun bu. Havada vurdum.
Ya.
Havada.
Havada gitmiyor bu ya havaya.
Tamam arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bay bay.